Peki sana bir soru. Kur'an'ın 1400 yıl önce söylediği bir söz, 1898'de bir mumya bulunduğunda nasıl birebir gerçekleşti? Yunus Suresi 92. ayette şöyle geçer. Bugün senin bedenini kurtaracağız. Bu söz kime söylenmişti? Denizde boğulan Firavun'a. Kur'an, Firavun'un cesedinin kaybolmayacağını, ibret olarak korunacağını söyledi. O dönemde kimse mumyaların varlığından bile haberdar değildi. Aradan yüzyıllar geçti. Mısır'da boğularak ölmüş bir firavunun bedeni bulundu. Bedeni tıpkı ayette anlatıldığı gibi bozulmadan korunmuştu. Bilim analizlerinde ölüm şeklinin suda boğulma ve ani şişme olduğu ortaya çıktı. Bugün o ceset hala sergileniyor. Kur'an'ın söylediği gibi, ibret için. Peki sence bu firavun kimdi? Cevabını yorumlara mutlaka yaz. Daha fazla içerik için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.